Güneş. Nereye geldin sen? Büyük parka geldin. Ay ay, şu parkın güzelliğine bir bakın. Dönen salıncağın büyüklüğüne bakın. Güneşin mutluluğuna bakın. Güneş. Güneş. Bak nasıl bağırıyorlar. Uçuyorlar. Bak sen de mi bineceksin? Gel sen dönen salıncağa bin gel. Dönen salıncağa bin. Gel buna bin. Hangisine bineceksin? Hadi bin buna, sen de binebilirsin. Bak çok güzel. Hadi gel bin.
Gel bakalım burada neler.
Gel bakalım gel, burada başka şeyler de varmış. Onlara da bakalım. Çabuk koş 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 babanın yanına. Salıncağa binecek misin?
Bak sancıya sancı.
Ya buna binir bu tavsiye bu gölgede. Orası güneşte gel.
Gel.
Gel arabalara binelim arabalara.
Karar veremiyor.
Gel bak bak bak.
Aa!
Gel buna binelim buna.
Olmaz.
Hangisine bineceksin?
Buna mı? Bin o zaman.
Çık bakalım.
Ay Güneş, bu da çok güzelmiş. Çalıştır babası. Hoppa. Konuşuyor. Ay Güneş. Güneş bana bak. Bana bay bay yap, bay bay.
Bak anneye bak anneye.
Güneş. Güzel mi? Ay çok güzel. Kuvak vak vak kuvak kuvak vak vak.
Arabalara binelim mi? Dönen araba dönen.
Küçük kurbağa kuyruğun nerede? Kuyruğum yok, kuyruğum yok, yüzerim derede. Bitti. Bak bundan oynayalım babayla gel. Bak şuna oynayalım. Gel bak. Tamam hadi o zaman gel dönen salıncağa binelim. Koş. Koş. Gel bakalım. Tut babası babaannesi kolundan. Hoppa. Hadi koş dönen salıncağa. Koş koş koş. Koş koş koş. Hadi gel bakalım. Hadi bin. Binecek. Bin bakalım. Neden?
Dönen arabaya bin.
Bozulmadı anneciğim, o dönüyor.
Çok güzel.
Çok güzel. Bin bak.
Hadi bin.
Hani Özdilek'tekiler gibi.
Anne sandalye binebilir, büyükler biniyor ya.
Anne sana sığar mı?
Sen bin.
Tamam abla abla.
Sen bin Murat.
Ay ben de.
Gel Güneş, baba top atacak gel.
Atalım abi.
Güneş gel, baba top atacakmış buraya gel.
Anneciğim tutar mısın?
Güneş baksana oyuncaklara.
Gel.
Evet. Abi burada burada.
Hanife oturttur buraya.
Bu tarafa çok gelin gel.
Gel buraya bak. Oturtturam seni buradan bak.
Ne gelirse mi?
Evet.
Sekerse girerse sayılmıyor mu abi?
Söylüyorsun, sayılmaz mı ya? Nasıl girerse girsin. Sıkıntı yok.
Hadi bakalım. Güneş'in babası top atma yarışında.
O üstteki 3 bardak abi 100 lira var orada.
Onlara denk getiremezsin sen, boş ver.
Böyle eğilemiyorum galiba değil mi?
Nasıl?
İstediğin gibi atıyorsun böyle işte.
Böyle atacağım.
Elini bırak bakalım. Sağ ol hocam. Görüşürüz.
Bir tane ben atam be getir sana şans.
Maalesef.
Dur dur. 5 tane daha ver abi sen.
Maalesef. <laughs> Tatlı geldi.
Gel.
Atacağım.
Sen de at top gel.
Anne gel at.
Hani bir tane ben atayım. Hadi bakalım. Ah be.
Atacağım mı anne?
Yok. <laughs>
Oo.
Şans yok bizde.
Tamam abi.
Maalesef.
5 tane daha ver abi sen.
<laughs>
Sen 10 tane ver abi, 10 tane ver.
Oo, Murat Bey coştu.
5 5 şey yapalım. Şimdi benim böyle bir videom vardı ya.
Efendim. Sağ ol ablam, Allah razı olsun.
Ver bakalım.
Yavaş ol. Oo.
Oo, ne geldi abi?
At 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 vereceğim en son vereceğim.
<laughs> Ay inanmıyorum ya.
Bir tane bana verin.
Hayır dur.
Anne bir tane attım.
Dur.
Ah be anne. Şans ya, tamamıyla şans. Evet, ne kazanmışız bakıyoruz. Bakıyoruz. Gırgır mı? Abi bunu değiştir.
<laughs> Gözüm kadar.
<laughs> Beğenmedim hediyemi. <laughs> Güneş. Anne bir şey kazandı. <laughs> Anne o kadar güzel bir şey kazandı ki <laughs> anlatamıyorum.
Gerekli göre koyarsın. Hani gelinim gırgır kazandı.
Ne kadar? 15 lira.
Gırgır kazandım anneciğim. Bak. Anneannemin odasına koyarsın.
İyi işte.
<laughs>
Yok be, benim odada. Ne yukarıda.
20 TL.
20 milyon bu.
Kapattım 20 tane.
Ha Güneş, geldik sıra sana. Hangisine bineceğiz, gel. Gel bakalım.
Biz kendimizi aldık.
<laughs>
Çok güzel, insan bağımlılık yapıyor ya.
Evet. Vallahi iyi, paramız boşa gitmedi. Evet, Güneş yine tekne.
Bak örümcek adam var. Onun yanına binelim mi Güneş? Yok. Aman. Sen de zaten.
Bak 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 bak. Arkadaşlar, şuradaki kıza bakar mısınız? Ne kadar korkunç bir kadın korsan. Ay, kaçıyorum ben. Kaçıyorum, bu korsan bizi yer. Kaçıyorum, çok tatlı bir korsana geliyorum bu. Küçük korsan. Gemiden inemiyorsunuz. Ha?
Abiler basketbol oynuyor Güneş.
Evet.
Evet. Evet. Gırgırdan sonra şimdi şov yapmaya geldi Hanife Hanım.
Gırgırın şerefine.
Bir tane bilet getir gel. Bir tane bilet getir, bilet gel.
Oo.
Bay bay yap. Bay bay. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.